Kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güven, dayanıp güvenenleri sever. Ali İmran Suresi yüz elli dokuzuncu ayet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru bir tevekkül anlayışı değildir? A. Dersine çalışan öğrencinin başarılı olması. A şıkkı doğrudur. Nitekim bir insanın ders çalışması ve bunun sonucunda başarılı olması bu noktada önce tedbirini alıp sonra tevekkül etmesiyle ilgili olduğundan dolayı doğru bir ifadedir. B şıkkı sürücünün kurallara uyarak araç kullanması da doğru bir ifadedir. C şıkkı hasta olan gencin doktora giderek muayene olması tevekkül anlayışına uygundur. D. Müteahhitin eksik malzemeyle bina inşa etmesi. Müteahhitin eksik malzemeyle bina inşa etmesi ileride yaşanan depremlerde birçok insanın ölmesine sebebiyet verdiğinden dolayı tevekkül anlayışıyla bağdaştırılacak bir durum değildir. Bundan dolayı cevabımız burada D şıkkı olmuştur.